Ebû Umre Bişr Bin Amr. Bişr bin Amr Ebû Umre künyesiyle meşhur olmuştur. Asıl ismi bazı eserlerde Beşir, Bişr veya Salebe olarak geçmektedir. Bazıları ise Salebe onun kardeşidir demiştir. Annesi Kebşe binti Sabit en-Neccari olup, meşhur şair Hasan bin Sabit'in kız kardeşidir. Bu suretle Bişr bin Amr veya künyesiyle Ebû Umre radıyallahu anh, şair Hasan bin Sabit'in yeğeni olmaktadır. Doğum tarihi hakkında bir kayda rastlanılmamıştır. Bişr bin Amr'ın hanımı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcalarından Mukavvim bin Abdülmuttalib'in kızı olduğundan Resulullah'ın enişteleri de sayılırdı. Dolayısıyla akraba olmaktadırlar. Bişr bin Amr, Akabe biatında bulunmuş, İslamiyet'i burada kabul etmiştir. Bedir gazvesi dahil Resulullah'ın hemen hemen bütün gazilerine iştirak etmiştir. Biat-ı Rıdvan'da bulunup bulunmadığı ise kesin değildir. Hayber gazvesi, Mekke fethi, Huneyn gazvesi, Taif kuşatmasına iştirak etmiştir. Tebük seferinde de bulunan Bişr bin Amr'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte veda hacında bulunduktan sonra Medine'ye geri döndüğü ve Resulullah'ın vefatını gördüğü söylenir. Bişr radıyallahu anh'in Ebu Bekr, Ömer ve Osman radıyallahu anh devirlerinde yapmış oldukları hizmet hakkında bir kayda rastlanılmamıştır. Ancak Hazreti Ali radıyallahu anh devrinde Hazreti Ali'yi desteklediği görülmüştür. Bu itibarla önce Basra'ya ve sonra Küfe şehrine gitmiştir. Hazreti Ali'nin Muaviye bin Ebu Süfyan'la yapmış olduğu Sıffin Savaşı'nda bulunmuştur. Savaşın en kızgın bir anındayken almış olduğu 3 ok yarası neticesinde şehadet mertebesine erişmiştir. Şehit olduğu gün oruçluydu. Hicri 37. Miladi 657 yıllarında şehit olmuştur. Bişr bin Amr radıyallahu anh'in aile bireyleri hakkında elimizde bilgi yoktur. Ayrıca Resulullah'tan hadis rivayet edip etmediği de kesin olarak belli değildir. Zira meşhur hadis mecmualarında raviler arasında onun ismine pek rastlanmamıştır. Kabrinin Sıffin Harbi'nin yapıldığı yer olan Suriye'nin Rakka şehrinde olduğu söylenir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.